Must be for the kilo.
Varsa bir giderim, ben ölümüne girerim, ölüne bile girerim. Hadi ölüme gidelim, gücüne giden o zaman evine bir dönsün. Cebi para dolan hele bir özüne dönsün. Ya da geriye mi gidelim, acı vereni severim beylere verirken. Ben de yandım ahı tuttu lakin gözlere nazarın kemini değdirmem. Birbirimize girelim, gel otur demem, düşmanım ederim. Sana yemin edebilirim, bu kalemimi düşürüp de seni rezil ederim. Yeteneğimi de deneme demedi demek ki bunu denedim. Bu kene gibi yapışır bedenine ve ebedi. Bir tek rap bilir en derini yar. Bir tek rap bilir en derini yar ama bu diline bir daha düşmem. Ay gözümde dünya kadar ama inadına gün yüzüne de küsmem. İnadına yaralarıma bir yara bandı. Yüz verdim yaralarıma bandı. Bin bir yüzünün birini gördüm diye biri beni yaktı. Sen derdimi duydun mu? Hatırımı bana sordun mu? Bunca yılı neredeydin? Kalkınca mı el verdin? Koy dostum. Senin olsun, senin olsun, dünya bana senin olsun. Sen derdimi duydun mu? Hatırımı bana sordun mu? Bunca yılı neredeydin? Kalkınca mı el verdin? Dostum. Senin olsun, senin olsun, dünya bana senin olsun. Dur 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 deme duramam, bir daha duramam, iki yolumu bulamam. Al vur kır beni kıyamam ama kendimi kıyılara vuramam. Var ve de yok ve de var gibi çok çok olan her yer. Bak gözümün içine gör bir derde gel gel diyene gider gelene giderler. Anladın mı beni? Sen beni anladın değil mi? Sar geri duy beni yeni gibi. Bil beni hep yeni biri gibi. Hey gidi günlerim iyi kötü geçti. Yalnızdım, rap rap bana geldi. İlham perilerim çırılçıplak. Dert kucaktan inmez mi? Kitlem var ama beni yok ederse ve yine de üretirim bu ölüme giderse. Rap makinelerini aklıma koydum. Dert para birimi bir fabrika kurdum. Dünya düşlerimde düş düşeş beklerken neden bu düşüş? Kargalar leşimi bekler, kartalım kargalara leş vermem. Sen derdimi duydun mu? Hatırımı bana sordun mu? Bunca yılı neredeydin? Kalkınca mı el verdin? Senin olsun, dünya bana senin olsun. Sen derdimi duydun mu? Hatırımı bana sordun mu? Bunca yılı neredeydin? Kalkınca mı el verdin? Senin olsun, dünya bana senin olsun.